Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed. Fil evvelin vel ahirin ve fil mele'il ala ila yevmiddin. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayr. Mürşid-i Kamil'in alameti. Mürşidin huzurunda gam keder gider. Gönlüne aşk muhabbet dur girer. Mürşidle beraber kalmayı arz eder. Ziyaret edenler elini öpmek ister. Hayır duasını alıp manen dirilirler. yüz yirmi dört bin Peygamber aleyhisselam geldi. yüz yirmi dört bin evliya dünyada hazır bulunur. Dünyada gavslar, kutuplar bulunur. Yüz yılda bir müceddit gelir, dini yeniler. Küfrün seli dalga dalga geliyor. Saadatın gemisi küfür denizinde yüzüyor. Saadatın gemisine binenler kurtuluyor. Gemiye binmeyen nefis ve nefsin peşinden yürüyor. Gelin kardeşlerim, Nuh'un gemisine binelim. Tövbe edip günahları silip kuvvet bulalım. Ailemize, çocuğumuza din öğretelim. Oku emre uyup bir şey sevap alalım. İsrafil, İsrail oğullarında ashab-ı sebt bir kavim vardı. Cumartesi tatil edilip ibadet yapılması istendi. Bir kısmı emirlere uymayıp balık avladı. Bir müddet sonra halk iki kısma ayrıldı. Dindar, hayır seven insanlar, asiler fazla olan insanlar, iyi olan insanlar da ikiye ayrılır. Günahkarları yola getirmeye çalışır. İki grup insan devamlı mücadele eder. Bir kısmı sonra mücadeleyi terk eder. Bir kısmı zorluğu katlanıp nasihate devam eder. Nasihat edenler azabın gelmesinden korkar. Musibet gelmesin diye araya duvar çekerler. Duvar arkasından asilerin seslerini duyarlar. Ses kesilince bakarlar, onlar maymun olmuşlar. Üç gün sonra maymun suretinde olarak ölürler. Yasak günde balık avlamayan insanlar vardı. Herkes pişman olur mahşerde. Herkes esas suretini görür mahşerde. İnsanlar kabirlerinden bölük bölük kalkar. Herkes yapmış olduğu amellere bakar. Allahu Teala isyan eden hüzünlü olur. İtaat edenler sevinçli düğün bayram yapar. Mahşerde herkes nefsi nefsi diye bağırır. Kimisinin yüzü ayın on dördü gün parlak olur. Kimisi çeşit çeşit hayvan, hayvan suretinde dirilir. Mürşitle tövbe eden hayvan sıfatları insan olur.
Haram yiyenler domuz şeklinde kabirden dirilir. Faiz yiyenler mahşere yüzüstü sürülür. Dedikoducular maymun olarak dirilir. Kur'an'a uymayanlar kör olarak dirilir. Kimi deliler gibi dilsiz ve sağır. Onlar kendi amellerini beğenir. Ben, ben diyerek yürür övünür. Doğru söylemeyen alimin dillerini çiğner. Komşusuna eziyet edenler eller ayakları bağlanır. Zekatını vermeyen ateşten dallara asılır. Kibirli gururlu olanlar katran elbise giyer. Zina edenler leş gibi kokarak gelir. Namazını terk edenler domuz olarak dirilir. Kim emri bil maruf nehy anil münker bulunur. Makamı şehitlerden de yükseklerde olur. üç yüz bin huri cennet hanımı ile evlenir. Bildiği ilmi öğretmeyen ateşten gem vurulur. Hak, hakkı seven din, vatan, millet için çalışır. Gelin kardeşlerim, din için çalışalım. Zamanın gavsını bulup beraber olalım. Elinden tövbe edip günahları silelim. Vatan, millet, din için bir şan alalım. Ve ahir davana velhamdülillahi rabbil alemin.